Unutmayın Her karanlık gecenin Bir sabahı vardır Her kışın baharı vardır Karanlıkları aydınlığa çeviren Hüzünleri ferahlığa tahvil eden Bir yüce el Bir yüce kudret vardır Yusuf'u kuyudan alıp Mısır'a sultan eden Bir güç vardır Musa'yı Fıravun'un sarayında yetiştirerek onu oraya hakim kılan bir güç vardır. Fıravunları, zalimleri, hainleri zillete mahkum eden, mazlumun ahına cevap veren, sabredeni mutlaka zafere ulaştıran bir irade vardır. Diyorum ki Allah'a dayan, sahaya sarıl, hükmüne ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol.